Merhaba arkadaşlar. Agah ve Emir'le pazara çıktık. Agah babasını arıyor yana yakıla. Agah'la babası önden gitti çünkü. Bağırıyor böyle duyduğunuz gibi. Evet. Eyvah. Abisi düştü ileride. Kardeşler kavuştu. Tamam oğlum.
Hadi tutun elini. Tamam.
Tamam oğlum, sakin. Niye bu kadar yukarı çıktınız ki?
Gel gel. Hadi gel.
Ay Emir. Alsana. Şaşırdı o da, şaşırdı.
Abla hoş geldin.
Kardeşine lakap takmış bugün, Babi diyor. <laughs> Babi'yi de nereden duyduysa biz de bilmiyoruz şu an. Agah nereden duydun Babi'yi? Kardeşine Babi diyorsun. Evet, bugün çok kikirdekler. Sürekli kikir diyor Agah. Kikir kikir. Emir, Emir. Emir. Abi kardeş hiç söz dinlemiyor bugün bunlar. Dur, kardeşinin gözüne bir şey oldu. Evet, yine bir şeylerin peşindeler. Abi kardeş bir sitenin bahçesine girdi. Oğlum bak kızarlar ama burası bizim değil. Bizim sitemiz değil ama bak kızarlar. Eyvah, Emir düştü. Evet, kalkacak şimdi kendisi. Yakalayamam, ben gidiyorum. Biz eve gidiyoruz babanızla. Emir, biz gidiyoruz.
Anne yeter. Baba gitme. Baba gitme. Baba elimi tut. Baba elimi tut.
Görüyorsunuz Agah. Kardeşinin elini bırakmadan gitmiyor. Ama Agah'cığım bak, kardeşin senin gibi hızlı yürüyemez daha. Düşer. Sonunda babaların ellerini tutarak yürümeye karar verdiler. Sakin sakin.
Hadi baba gidelim.
Hayır.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ayakkabımın bağcığı çözüldü. İşte oğlum. Hatta iki oğlum. Gerçi biri galiba bağcığı bağlamaya çalışırken öbürü çözmeye çalışıyor. Tamam Agah'cığım, bağladın mı anneciğim?
Bağladım.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam oğlum, hadi kalkalım şimdi. Agah, Emir bir bay bay yap Emir. Bay bay. Emir. Yine bir şey keşfettiler. Eyvah, yine bir sitenin bahçesine giriyorlar. Bizim olmayan. Gelin buraya çocuklar. Biz gidiyoruz. Hayır hayır, onları yemeyin Agah. Sakın alma anneciğim.
Agah sakın alma, yeme.
Bu ne?
Bir erik cinsi anneciğim, bırak. Dökülmüş yerlere anneciğim, hadi. Emir biz gidiyoruz. Agah bir bay bay yap. Görüşmek üzere arkadaşlar. Agah. Agah'cığım ne yapıyorsun? Çok bak yanlış. Ah bak düşüyordun. Öyle basılmaz anneciğim.
Bastım.
Tamam gel buraya, gel buraya. Bak kardeşim bir kedi gördü sanki orada. Kedi mi gördünüz? Kaçıyor kedicik.
Ama sadece
Emir kedinin peşinde şu anda. Kedicik kaçtı, zavallı kedicik ne yapsın? Yoksa bunlar sevgi seriyle artık kediyi. Emir hadi, Emir gel, baban gitti. Baban nerede? Baban nerede? Gel. Hadi.
Anne.
Agah bir inşaatın yanında iş makinesi gördü. Şu an meraklı bir şekilde ona bakmaya gidiyor. Oğlum kertenkeleyi gördün mü? Tamam hadi gel bak iş makinesine. Yavaşça dikkatlice bak. Tamam mı?
Aslanıyoruz.
Evet.
Aslanıyoruz. Bu aslanıyor anne.
Evet çok büyük değil mi Agah?
Bak şimdi yeri var.
Evet tamam hadi gel şimdi anneciğim. Bakmaya doyamıyorlardı. Evet Emir de şimdi geldi. Şimdi bir de onunla bakıyor Agah'cığım. Hadi çocuklar hava birazcık sıcak, eve gitsek mi artık?
Başka iş yapması var mı?
Yok başka iş makinesi. Sadece bu varmış oğlum.
Anne yok.
Bilmiyorum oğlum. Demek ki buraya bu lazımmış. Bunu getirmişler. Hadi çocuklar gidiyoruz. Evet arkadaşlar evimize geldik. Bayağı yol yürüdük. Emir bir bay bay yap. Emir. Emir bir bay bay yap. Emir bay bay yapıyor. Öpücük atıyor. Hepinize iyi günler. Sevgiyle kalın arkadaşlar.